Şimdi bir e, iyi haber hiç olmuyor mu? İyi şey yok mu? E, bir iyi bir şey var. İyi bir açıdan bakıyoruz. Arkamda gördüğümüz fotoğraf devamında göreceksiniz. Anne kaldırımda bebeği arabasıyla beraber bıraktı. O da devrildi yola. Sürücünün dikkati sayesinde son anda kurtuldu.
Yüreklerin ağza geldiği o anlar İstanbul Bağcılar'da yaşandı. Kayan arabadaki iki yaşındaki bebek ezilmekten son anda böyle kurtuldu. Markete alışveriş için gelen kadın işi çok kısa süreceği için bebek arabasını girdiği marketin önüne bıraktı. Ancak yol meyilliydi. Bebek arabası bir anda hareket etti. Kaldırımdan yola devrildi.
Müşteri geldi e, bir dakika.
Aha. Aha.
E, çocuk düştü.
O sırada aracını park etmek için kaldırıma yaklaşan sürücünün dikkati bebeğin hayatını kurtardı. Sürücü son anda bebeği fark edip frene bastı. Saniyeler sonra anne ve dükkandakiler panikle bebeğin yanına koştu.
Çocukta yara var mı? Yaralandı mı çocuk?
Yok, çocuk sağlam yani.
Bebek kazadan yara almadan kurtuldu ama bir anlık dikkatsizlik az kalsın bir cana mal oluyordu.